Kim uçuruyor bu uçurtmayı? Kim uçuruyor onu?
Uçurtmalar hala uçuyor. Görmeni istedim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? İndir onu.
Bak. Bak. Bak nasıl güzel uçuyor. Bak.
İndir onu.
Bu hayatta her şeyin çaresi var. Her şeyin telafisi var. Biz nefes aldığımız sürece her şeyi onarabiliriz. Öyle olmasa bana o merhemi bırakmazdın değil mi? Senin için ölmüş birinin yarasını iyileştirmeye çalışmazsın. Sen de biliyorsun. Ben buradayım. Ben varım, ben yaşıyorum.
Bazı şeylerin telafisi olmaz uzun kepik. Hadi bu ipi hiç kesilmemiş yap. Hadi o uçurtmayı geri döndür. Hadi.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Yapma.
Sen bana hep böyle mi davranacaksın?
Sana normal davranıyorum.
Davranmıyorsun.
Sen kendini ne sanıyorsun bu evde?
Beni odana aldın.
Hastaydım. Yaralamıştın çünkü.
Saçlarıma yıldızlar indirdin.
O davete seninle katılmak zorundaydım. Bu bir güç gösterisiydi. Sen kendini çok mu önemli sanıyorsun? Sen benim dünyamda bir yerin olabileceğini mi düşünüyorsun?
Giderim o zaman.
İşte kapı orada.
Ah be abi. Ama senin de ne yaptığın belli değil ki. Hem kızın yüzüne bakmıyorsun hem yarasına merhem bırakıyorsun. E onun da kafası karışıyor tabii. Emin olamıyor gideyim mi kalayım mı? Abi bu kız sana ihanet etti. Ajanlık yaptı. E gönder o zaman. Niye tutuyorsun? Koysana kapının önüne, zorla mı duracak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.